Muratçım, hayat ne demek? Sen hayatı ciddiye alanlardan mısın yoksa biraz dalgasını geçenlerden misin?
Dalgasını geçenlerdenim.
Hayat ne?
Hayat evvelden yaşadığımıza inanırım ben. Evvelden sonra da ahirde de yaşayacağımıza inanırım. Evvelle ahir arasındaki araftır benim için hayat.
Hayat araftır diyorsun.
Hayat araftır.
Peki sen arafla dalga mı geçiyorsun?
Geçmeye çalışıyorum.
Neşeli bakmaya mı çalışıyorsun mümkün olduğu kadar?
Neşeli bakmaya çalışıyorum. Yani hani herhangi bir şeyin iyi hali de vardır, kötü hali de vardır ama gerçek olan her iki halini de görebilmektir.
Ama bir tarafından bakarsan başka oluyor, bir tarafından bakarsan başka oluyor. Prizmatik bir şey galiba, değil mi hayat?
Tabii ki kötü tarafını da görüp üzülmek de gerekiyor. O duyguyu yaşamak da gerekiyor ama o duygunun da içinde çok kalmamak gerekiyor yani. Esaret kötü bir şeydir.
İki tarafına da bakalım, hiçbirinden azade olmayalım ama gene bir tutumumuz olsun diyorsun.
Tabii ki yani biz hayat boyunca yani yaşam süresi içerisinde içimizdeki iyi ve kötü çarpışır. İyinin kazanmasını umut ederek yaşarım ben.
Evet, umarız öyle olur.
İnşallah benim için öyle olur abi yani.
İyiler dalga mı geçer genelde?
Bence geçerler ha.
Dalgasını geçer. Dalga geçer değil mi?
Dalgasını geçer.
Küçümseyici bir şeyden bahsetmiyoruz.
Orada hafif bir kibir oluyor abi. Dalga geçmekte evet yok.
Evet, evet. Dalga geçmek değil, dalgasını geçmek.
Dalgasını geçmek yani.
Dalgasına bakmak biraz falan.
Dalgasına bakmak.
Peki. Anladığım kadarıyla kadere inanıyorsun.
İnanırım abi.
Evet. Hayat bir oyun mudur, kurgu mudur?
Kurgudur. Çünkü kadere inanırımla bağlantılı olarak insan kendi kaderini de kendisi yaratır.
Öyle mi?
Oyun gibi gördüğünde
Kendisi mi yaratır yoksa etki mi eder? Kendi kaderinde iyi bir rolü var çünkü, değil mi?
kendisi yaratır demeyelim, oluşturur diyelim.
Oluşturur.
Seçenekler dahilindeki, olasılıksız seçenekler dahilindeki doğru seçenekleri tercih edip kendi kaderini oluşturur.
Emeği vardır o işte diyorsun.
Kesinlikle.
Güzel.
İrade bu yüzden vardır.
Evet. Evet. Peki aile nedir aile? Aile senin için ne ifade ediyor?
Aile beni şekillendiren, bu dünyaya geldiğimde korunaksız, hiçbir şey değilken, hiçbir şey karar veremezken, hiçbir şey yokken, cümle kuramazken, hareket edemezken beni alıp koruyup bu hayata her şeyimi karşılayan, evet, beni var eden, varlığımı sağlayan, sonra da benim onlar yaşlandığında varlıklarını devam ettirmemi sağlamam için bir vicdan oluşmasını sağlayan, ebeveynlerden oluşan, anne ve babadan oluşan bir belki de
İhtiyaçlarını karşılayacak olmaktan acizken. Bir karşılığı vardır o ilginin mi diyorsun? Baştaki o ilginin, sarmalanmanın, kucaklamanın bir karşılığı vardır. İleride de sen onlar tekrar çocuk olduğunda onlara bakacaksın diyorsun.
tabii yani bir şey derler ya, işte tabii ki abi şey derler ya böyle Ahmet abi diyorum.
Tabii tabii, ne istersen diyebilirsin.
Şey derler ya Ahmet abi böyle hani senin gittiğin yollardan ben dönüyorum. Abi hepimiz biz bir süre sonra o bebek bezini giyeceğiz yani.
Evet.
Küçükken de giydik, büyüdüğümüzde giyeceğiz yani.
Evet, evet.
Dolayısıyla ben bu gibi bir yerden bakıyorum hayata biraz daha.
Biliyor musun, iyi ki de öyle.
Evet.
Yani bu hayatın bu ciddiyetiyle sonsuza kadar baş etmek zorunda olmamalıyız. Yaşlandıkça hafifsemek güzel bir şey.
Ya bir, evet, çok önemli bir şey abi.
Ve hafiflemek. Hafiflemek lazım.
O yanında da birilerinin oluyor olması da hoş o sırada, ailenden birilerinin.
Evet, toleransı yüksek, seni iyi tanıyan.
Tabii. Yargılamayan seni, olduğun gibi kabul eden, olduğun gibi seven, sana sevgisini, şefkatini gösteren, sana sevildiğini hisseden.
Çok güzel.
Düşünsene, ölmeden evvel son anlarında sana sevildiğini hissettirerek ölmeni sağlayan, yanında sana yardım eden birileri var. Abi bu çok değerli.
Daha lafa tutacak mısın beni? Yoksa girebilir miyim hikayeye?
Tamam, ben kesebiliyorsunuz diye şey ama yok abi ben.
Kök istiyorsun değil mi? Yok kök. Yani aile dediğin kök.
Kök. Ben çocuk istiyorsun diye sordum abi sandım.
Bir kız kardeşim var.
Evet.
İlişkiniz nasıl? İyi bir abi misin?
Çok güzel abi. Ben ona sormak lazım ama iyi bir kız ben severim yani hani Nagihan şeydir böyle abi, biz daha o daha ben ne kadar dışa dönüksem o kadar içe dönüktür.
Tabii ama sen hani sana...
Ben daha babam gibiyimdir. Annem gibidir Nagihan da. Annem daha ketumdur. Babam da böyle abi o hani hemen parlar, hemen söner.
Ailenin bütün ironisini çaldın, kıza bir şey bırakmadın mı? <laughs>
O ama o iyi bir yazardır.
Öyle mi?
Tabii o çocuk filmleri.
Beraber bir şeyler yapıyorsunuz.
O üniversiteyi bitirdikten sonra fen edebiyat okudu. İngilizce dili ve edebiyatı mezunu oldu. Ondan sonra öğretmenlik yaptı üniversitede. Sonra bu işler güçler zamanı biz böyle bir hafif böyle bir yırtınca abi biz. Ondan sonra dedim abici, o da istemiyordu böyle öğretmenlik yapmayı. Çünkü yaptı 5 sene öğretmenlik üniversitede.
Gel dedin herhalde.
At dedim, gel dedim, beraber takılalım, bir macera yaşayalım. Atladı geldi. Bir 5 sene beraber yaşadık.
Tokat mafyası.
Aynen. <laughs> Bizi biliyorsun abi, Tokat Sivas. <laughs> Ondan sonra <laughs> geldi abi İstanbul'a yerleşti.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Küçük bir parantez. Bu Tokat fena komedyen yapmıyor ha. Engin Günaydın da var. O gerçi Erbaalı.
Tabii tabii. <laughs> Erbaa.
Erbaalıydı değil mi o Tokat Erbaa?
Abi aynı Niksar Erbaa fark etmiyor yani hani.
Neyse Erbaa. Belki iyi komedyen çıkartıyorsunuz oralarda.
Tabii tabii abi, <laughs> abi şey.
O sıkışmadan demek ki bir şey çıkıyor yani.
Ben onu şöyle görüyorum abi. Gülse'yle bir gün konuşmuştuk. Bak dedi Cemcir, Gülse Birsel'le buradan selam olsun. Tokat'tan bir komedyen daha çıkarsa dedi, Tokat'taki anaokullarına gideceğim dedi.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ne benim görmediğim ne görüyorsunuz?
Ne oluyor burada diye. <laughs> Kim yapıyor bunları diye.
<laughs>
<laughs> Evet, kız kardeşinden bahsediyoruz.
Sonra abi geldi İstanbul'da beraber yaşamaya başladık. O zamanlar ben Çiftehavuzlar'da oturuyorum. İşler güçler zamanı. Sonra düğün dernek işte güzel şeyler, geri dönüşler alınca halk tarafından, takdir görünce, rekor kırınca. Sonra bu yakaya taşındık, İstinye'ye.
Mahcup mahcup söyleme. Yani en iyi skorlardan biri sinemada gelmiş geçmiş.
All the time bir numara oydu abi o dönem. Ondan sonra sonrasında biz beraber yaşamaya başladık. Sonra Nagihan, ben çocukken hatırlıyorum çok güzel öyküler yazardı.
Ve İngilizce de öyküler yazardı.
Evet.
Ondan sonra.
Tabii İngiliz edebiyatı.
Tabii. Ve yazarlık yapmaya başladı. Bir arkadaşım var, Murat Kepez. Çok değerli bir senaristtir.
Hı hı.
Ondan sonra Necati abiye, BKM'ye çok fazla, 13 yıldır güldür güldür yazıyorlar.
Hmm. Güldür Güldür ekibinden.
10 tane film yazdı çekti. İşte bir tane film yazdı çekti, Kolonya Cumhuriyeti.
Kolonya Cumhuriyeti'nde seyret.
O da benim çok eski dostumdur.
Çağlar Çorumlu'nun ve bütün ekibin çok iyi olduğu bir işte.
Evet. Ondan sonra onun yazarı ve yönetmeni aynı zamanda Murat Kepez.
Aa,
Benim de çok yakın arkadaşımdır. Murat'ın yanında çalışmaya başladı. Junior senarist olarak. Sonra BKM'ye onlar 3 tane çocuk filmi yazdı Nagihan ekip içerisinde, ekiple beraber. Sonra ben şirket kurdum, film şirketi biliyorsun, yapım şirketi.
evet.
Sonra şirkette şimdi beraber çalışıyoruz yani. Hani beraber, abi kardeş beraber çalışıyoruz.
Mükemmel. İkisi de annen de kız kardeşin de çok ağır hastalıklar atlattılar.
Evet, evet, evet.
Bunları bilinen şeyler olduğu için söylüyorum.
Tabii bilinen şeyler abi.
Yani tatsızlığını hatırlatmak için değil.
Yok abi bunlar anneannem cilt kanserinden kaybettik, evet.
Anneannen de zaten kanserden kaybetmişsiniz. Evet. Sen aileye önem veren birisin. Deminden beri konuşuyoruz.
Çok.
Onun için soruyorum. Bu zorlu süreçlerle nasıl başa çıktığımızı benzer meseleleri olan konuklarımızla konuşuyoruz. Çünkü ışık tutuyor dinleyen insanlara.
Tabii.
Çünkü hastalık çok zor ama bir ailenin hastalık sürecinde hasta dışında herkesin de sorunu, problemi haline geldiği için nasıl yönettikleri önemli oluyor. Sen ne yaptın? Nasıl?
Abi şöyle söyleyeyim, mesela bizde şöyle oldu. Şimdi abi, 2020'nin Mayıs'ında validem, Nisan'ında işte kolunda bir ağrı vardı ondan sonra. Ve hani bir ağrı vardı. Ben de şimdi bizim eski toprakları biliyorsun abi. Yani son ana kadar doktora gitmez.
Laf geçmez. Evet, tabii.
Bir de laf da dinlemiyor. Son ana kadar gitmez abi.
Dinlemez. Evet.
Ondan sonra ben işte bende kalmışlardı. Biz filmimizin galasını yaptık, baba parasını falan. Döndüler Tokat'a. Bazen ben giderim, bazen onlar gelir. Neyse doktora gidiyor, diyor ki kemik kanseri olmuş diyor.
Oh.
Tabii dirsekten şu yukarı kadar bir parça. Tabii yaş da var artık ondan sonra. Hemen ameliyat olması gerekiyor. Pandemi. Pandemi dönemindeyiz bir de. Bırak hastalığı falan, pandemi yani. Ben gidemiyorum, o gelemiyor. İşte gideceğiz, doktor burada mı olsun? İstanbul'da bakmadığımız doktor kalmadı. Eşimize dostumuza sorduk falan. Daha önce bu hastalığı geçirmiş. O zaman Rasim abi rahmetli olmamıştı henüz. Rasim abiyle konuşuyoruz falan. Abi şu doktor mu bu doktor mu bulduk.
Rasim Öztekin'den bahsediyoruz şu anda. Seyircimiz de şey yapsın hemen.
Evet, Rasim Öztekin'den bahsediyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Rasim abiyle falan baktık, o mu olur bu mu olur falan diye ben doktorlar buldum. Annem dedi ki yok dedi oğlum dedi. Ben dedi burada dedi kendi doktorum dedi yapacağım.
Hmm. Hmm.
Falan. Atladık abi gittik. Ondan sonra Bir çok güzel geçti. Hem işin operasyonel kısmı çok güzel geçti. Çünkü kemiği aldılar, protez taktılar koluna. Temizlediler abi kanserli hücreyi. Ondan sonra eve döndük falan işte ben o dönem şeyi gördüm abi. Hani ne hastalık ne olursa olsun ailenin her şeyin üstesinden gelebileceğini gözlerimle kalbi olarak şahit oldum abi. O sevgi ve şefkat, bir arada olma hali. Bütün akrabalar arıyor. Bir de böyle herkes bir akraba gömücülük var ya bu son dönemde böyle bir akrabayı sevmemeyi, bir özendirmek falan var.
Hı hı.
Ben abi çok tam tersi düşünüyorum. Bu çok değerli bir şey abi. Hani sıla-i rahim denilen bir şey vardır. Bunlar değerli şeylerdir abi.
Evet.
Akrabayı sayıyor ve seviyor olmak lazım. Biz öyle bir ailede büyüdük abi. O sevginin abi ben annemi her geçen gün daha iyileştirdiğini gördüm. Çok hızlandırdığını gördüm abi.
Hızlandırdığını en azından.
Hatta 3 ay 4 ay sonra doktora gittiğimizde Osman Bey var, Osman Balta doktorumuz. Aynı zamanda cerrah. Tekrardan PET filmi falan çekildi. Dedi ki ne yaptınız siz ya? Ya tamam temizledik biz bunu ama çok yani kemik de çok çok hızlı kaynadı falan diye.
Çok hızlı iyileşmiş. Maşallah.
Biz abi burayı atlattık şimdi tabii sen çocuk olarak, ben abi olarak, o Nagihan kardeş olarak sürekli üzerine titrersin ya ondan daha çok. Aman anne ona tutma çünkü kolun ağırlık kaldıracak. Aman bilmem ne, aman bilmem ne. Bazen de abi kızıyoruz. Çocuk gibi sanki o çocukmuş gibi. Yapma, etme, sen bilmem ne. Sen işte bizi sensiz mi bırakacaksın? Höde höde falan filan bir gerilim oldu mu ben şaka yapıyorum. Mesela Nagihan, ben gerdim Nagihan şaka yapıyor.
Öyle yönettik diyorsun yani. Evet.
Öyle bir yönettik <laughs> tamam mı yani hani.
Peki Nagihan'ın başından bu hadise geçince ne oldu?
Abi şimdi şöyle biz döndük, hallettik. Validenin durumu çok güzel. Eylül, Ekim falan petler metler temiz çıkmış. Ondan sonra biz de bir şeyler hazırlığı içerisindeyiz. Bir hazırlık içerisindeyiz. Ben arada vertigo oldum falan böyle bir boyunluk falan yattım böyle 1,5 ay. Kafa gitti.
Ama tabii ötekiler yanında sayılmadı bile bu hastalıktan.
E tabi abi şimdi ben söylemedim bile kimseye.
Şimdi öyle söylemedim bile.
<laughs> Yani ben o vertigo ne abi hani o Alfred Hitchcock'un kamera hareketi benim için anladın mı? <laughs> Yani ondan sonra biz her şey güzel gidiyor süper. Yeni bir film hazırlığındayız falan bir şeyler çalışacağız. Nagihan da o dönem pandeminin son dönemleri 2020'nin sonları falan filan. Sevdiğim de bir dostum işte zatürre olmuş Alman bir arkadaşım. Hani onu ziyarete gidiyor refakatçi olarak hastaneye. Partikül falan bana bulaştırdıysa diyor bir partikül anneme taşımayayım diye.
Bir kontrol edelim. Hı.
Ya abi ben dispansere gideceğim dedi. Hani anneme taşımayayım ben şimdi arkadaşımın ismini vermeyeyim bir arkadaşımın yanında kalıyorum refakatçi dedi. O da bizim sektörden. Ondan sonra neyse ya dispansere gidiyor film çektiriyor. Doktor diyor ki ya burada bir kitle var diyor. Buna baktırın siz diyor. 3 gün sonra hemen hastaneye gidiyoruz abi.
Bak, tarama yapıldı.
Ondan sonra bir tarama yapılıyor. Doktor diyor ki ya bu burada ben çok ciddi bir şey görüyorum dedi. 5 gün sonra bak çok hızlı oluyor abi. 5 gün sonra dedi ki işte ya burada dedi hemen PET çekmemiz lazım dedi. Bu sıkıntılı bir süreç. Ya dedim doktor ne kadar hızlı dedim. Bak Perşembe günü abi. Ne kadar hızlı dedim. Pazartesi Murat Bey dedi.
O kadar mı hızlı dedim ya? Evet dedi, o kadar dedi. Şimdi abi orada böyle mesela anlık böyle bir şey vurdu beni böyle bir anlık vurdu. Fakat şimdi orada Nagihan orada, arkadaşlarım orada, annemi düşünüyorum falan filan. O sanki vurdu gitti böyle, ben onu yok saydım böyle. Bir devam ettim abi hayatıma. Hemen pazartesi pet çekildi. Şimdi anneme söyleyelim mi söylemeyelim mi? Kanser, akciğer kanseri. Haydi. Dedim işte anneme söylersem sıkıntı.
Çok da zor bir şey kanser.
E tabi abi.
Evet.
Ben bir de grup kurdum abi. Bütün arkadaşlarımız geldi falan, sevdiğimiz, saydığımız, bizi seven sayan. Ondan sonra arkadaşlarımız. Grubun ismini biliyor musun? Nefes Yatan Sağ Olsun. Her anı fotoğrafladım, hepsini videoladım abi. Annemlere şimdi söylemiyorum.
Ya hüzünlü bir gülme tabii bu, yanlış anlaşılmasın.
E tabi abi, olur mu abi? Hani gülelim diye yarım. Çünkü ya o an bir trajedi yaşıyoruz.
Yatan sağ olsun. Nefes iki nokta üst üste yatan sağ olsun.
Yatan sağ. <laughs> Aynen abi, grup hala duruyor, WhatsApp grubu. <laughs> Tabii tabii.
Duruyor mu hala? Evet ya, bunlar bak bu anlattıklarım muazzam baş etme biçimleri.
<laughs>
İşte yalnız insanın hastalığı çok zordur. Bu kalabalık aile, bu ortaklaşma tabii ki arkadaşlar tabii.
Arkadaşlar abi de. Bir de arkadaşlık abi, mesela şöyle düşün, hani biz bu grubu kurduk, güldük, eğlendik falan filan. Tabii benim bu halim, benim bu tavrım arkadaşlarımızın, Nagihan'ın arkadaşlarının ona karşı tavrını belirliyor ya.
Tabii.
Haliyle bir de duyulmuyor da olması lazım.
Tabii.
Magazinle bir düşse bu, annem onu okuyacak, kafa gidecek.
Evet. Tabii.
Babam zaten çok şeydir böyle, hassastır. Hop gider hemen <laughs> yani şey yapar böyle, kan tutar babam falan filan.
Anladım.
Sonra dedi ki biz bunu söylemeyelim. Abi söylemediğimiz her geçen süre süre uzuyordu. Doktorlar dediler ki ameliyat çok güzel geçti, kemoterapi yapacağız. Hoppa, ne kadar? 4 ay. Şimdi 4 ay daha söylemeyeceğiz annemlere hiçbir şey.
Uf.
Ve süreç uzadı abi. Tabii biz hastaneye git gel, hastaneye git gel abi, süreç bitti. Tokat'a gideceğiz, annemlere artık söyleyelim dedim. Nagihan tamam senin hayatında. Ben de senin abinim ya dedim. <laughs> Bizim de annemiz ve babamız ya onlar dedim, artık söyleyelim yani.
Tabii.
O da, tabii Nagihan'ın kendi hakkıydı.
Hakları da var bir nihayet.
Abi söylemeyelim dedi. Tamam dedim ben de. Söylemeye gittik abi. Nasıl yapalım? Sürpriz yaptık. Onları da kaydettim ben telefona. Gece saat 4 kapıyı çaldık Tokat'ta. Annemin polis falan geldi diye düşündü herhalde. Açtı kapıyı. Anne ne haber? Nagihan falan filan. Oturduk abi. Ben her şeyi kaydettim. Çaktırmadan falan filan. Anne dedik, Nagihan anlat. Bir iyi bir kötü haberim var dedi. Annem dedi ki önce kötü haberi söyle.
Kanser.
Kanserim. <laughs> İyi haber ne dedi? Ölmeyeceğim dedi.
Ölmüyor. Ay.
<laughs> Annem böyle baktı. Ne kanserisin? Şimdi o da kanser ya. Ne kanserisin sen diye? Akciğer kanseri. Ne ara oldun falan. Sanki böyle şey hasat toplamışız da onu konuşuyorlar gibi böyle şimdi onu konuşuyor. Babama baktım ben hemen balkona çıkmış namaz kılıyor. Şükür namazı. Anlatabildim mi hani? Şimdi haliyle abi şimdi tabii hemen bir kahvaltı sofrası hazırlandı gecenin bir yarısı. Kahvaltı yapıldı, ertesi gün konuşuldu falan filan.
Ve
Güzel bir kısa film çıkar burada.
abi düşünsene mesela yani sen kızıyorsun ona, anne anne sen kendi hayatını bilmem ne yapıyorsun diyorsun. Sonra o yapıyor sana aynısını hani aradan 6 ay geçtikten sonra. Ama bu sevgiyi bunu şeyden dolayı anlattım abi. Hani
Ortaklaşma, birlikte göğüsleme, tabii çok çok haklısın.
birlik olmak abi, sarılmak yani mesela şey dedim böyle, ulan dedim ben 80 tane 30 tane daha film çeksem hayatımın sonuna kadar. Bir tane annem var, bir tane bacım var, bir tane babam var abi, bitti.
Hı. Tabii, tabii.
Hayat böyle bir şey.
Şimdi Nuri Bilge'den, Zeki Demirkubuz'dan konuştuk. Yakın zamana kadar çok iyi anlaşan bir ikiliydi ama hayat bazen işte insanları şu veya bu biçimde ayırabiliyor. Zeki abiyle Metin abi de bir zaman olmuştu.
Tabii.
Bunlar olur. Yani çok çalışıyorsun, çok büyük maceralar yaşıyorsun birlikte. Ahmet'le de, Ahmet Kural'la da senin aranızda öyle bir uzaklaşma, kopma ne dersek diyelim. Şimdi orayı kaşımak için sormuyorum. Yani Ahmet'le ilgili özel bir şey sormayacağım. Bizim derdimiz öyle bir şey değil ama şunu soracağım. Yol arkadaşlıkları yani önemlidir. Yol arkadaşlıkları da, arkadaşlıklar da aslında bir gün miadını doldurur mu? Böyle bir şey midir? Yani onun da bir raf süresi mi var?
Yani şöyle abi, benim çıktığım yol çok uzun bir yol abi. Yani ben yola ilk çıkarken
Maratona çıktık diyorsun. 100 metreye değil.
çok abi ben çok uzun bir yol çıktım yani. Hani benim yola çıktığım tarih ortaokul 1'dir, ortaokul 2'dir abi. Çünkü ben ortaokul 1'de ve 2'de yazmaya başladım. Yani dönem sonlarında, sömestri başlarında, sömestrin sonlarında böyle bir Şubat tatilinden önce son bir hafta ders işlenmez ya falan.
Evet, evet.
Birileri de çıkar skeçler yazar, oynar falan. Ben o adamdım abi.
Yani izlenirse, ders yapılırsa da haram olur o yani.
E tabii abi şimdi ben <laughs> aynen abi ben hani o işte skeçler yazardım, oynardık falan filan böyle arkadaşlarımla.
Mundar olur yani. Haram değil de. Anlat hocam falan olur yani.
Ben hem yazıp hem oynuyordum yani şimdi.
Ha, güzel. Sosyal bir son hafta olur o.
E tabii mesela ortaokuldayken işte Vakıflar Haftası ile ilgili bir şiir yarışması vardı abi. Ben bölge birincisi oldum Karadeniz. Şimdi ben böyle bir şairlik tarafım da var yani, böyle komedyenliğim şairliğinden geliyor. Şairim diyemem tabii ki ama bir şeyi bilirsin abi. Liseden mezun olana kadar Türkiye'deki herkes şairdir.
Tabii tabii.
Mezuniyetten sonra artık değişir yani.
Bütün ergenler şairdi bir zamanlar.
<laughs> Tabii.
Şimdi öyle değil. Şimdi artık bütün ergenler TikTokçu.
Tabii. <laughs> Haliyle abi ben o yola çıktığımda şeyi biliyordum ben yani hani önce kendi şehrimde, sonra kendi ülkemde, sonra bütün dünyada ben çok güzel işler yapacağım.
Harika. Ne güzel bir şey.
Bunu bilerek çıktım ben bu yola.
Kitlenme.
Çok ve kitlendim abi ona, ben tutuldum ve yapacağım onu yani. Hani dolayısıyla orada da abi yol uzun olunca bazı arkadaşlar devam etmek istemiyor.
Zaten Ahlat Ağacı, Yeraltı filan da katkın olan işler ve onlar da dünyada tabii şey yaptı.
E tabii.
Ama tabii kendin yazdığın, yönettiğin, oynadığın belki her neyse bunlardan bir veya birkaçını yaptığın işleri de kastediyorsun değil mi?
E tabii abi şimdi mesela ben yapımcılık yapmak istedim.
Aa, evet tabii o da var.
Yapım şirketi kurdum.
Orası tabii.
Sonra şimdi yazarlık yapmaya başladım.
Şimdi yazdığım bir çalıştığım bir şey var.
Aslında şimdi değil, çok önceden beri sen senaryo meselesiyle ilgileniyorsun.
Tabii.
Osman Sınav'ın yanında da galiba, değil mi?
Tabii o zaman ben ilk daha oyunculuktan evvel dizi yazarlığı yapıyordum ben.
Senaryolarla uğraşıyor. Bu arada şeyi analım mı? Birinci hikayeyi kapatmadan. Çok yakın zamanda iki önemli meslektaşımızı, özel insanı kaybettik. Biri Şinasi Yurtsever'di, gencecik yaşta maalesef.
Şinasi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin gani gani. Tabii ki Osman Sınav.
Osman abi de Allah rahmet eylesin ya.
Evet, çok sıkıntılı günler yaşadı. Sağlığı iyi değildi son zamanlarda. Mesleğimize çok büyük katkıları vardır, emeği vardır her ikisinin de. Her ikisini de sevgiyle, saygıyla, rahmetle anmış olalım. İkisiyle de çok yakınlığın var zaten senin.
Abi şimdi Osman abiyle ben oyuncu koçluğu yaptığım dönemde tanıştım. Ondan sonra onun yazı ekiplerinin toplantılarına falan girerdim. Kast direktörlüğleriyle falan çalışırdım.
Evet.
Hatta Seda Bakan'ın ve İbrahim Çelikkol'un oynadığı bir dizi vardı. Pars, Narkoterör diye. Orada ikisinin de oyuncu koçluğunu ben yapmıştım.
Hı hı.
Bir dönem oyuncu koçluğu yaptığım dönem var abi benim. Hayatımı öyle kazanıyordum. Ve Osman Hoca'dan ben çok şey öğrendim abi. Yani bazı insanlar bilgiyi saklarlar kendilerine.
Tabii.
Bazı insanlar da paylaşırlar en yakınlarında ve çıraklarında.
O paylaşmacı birisiydi.
O çok paylaşmacıydı ve onun yanından çok fazla insan çıktı. Yönetmen, görüntü yönetmeni, senarist.
Tabii tabii. Mustafa Şevki Doğanlar falan çok çok yakını Andaç tabii.
Tabii abi çok fazla insan çıktı yani. Andaç Hazredarol falan abi. Ya bunlar çok değerli insanlar yani. Hani
Veli Çelik tabii çok var.
tabii tabii abi çok Osman Hoca öyle yani. Osman Hoca benim çok sevdiğim bir abimdi yani ve dinlerdi abi. Hani sen Osman Sınav'sın mesela.
Evet.
Osman dinlemene gerek yok artık birilerini. Osman abi Cemcir ne diyorsun?
Sanki ama dinlerdi.
Aslı ne diyorsun? O işte Ozan ne diyorsun falan hep böyleydi ya. Aybars ne diyorsun? Dinler. Ben de bakardım ya niye soruyor ki falan derdim yani. Biliyor olması lazım derdim. Ama bildiklerimizi biliyor işte o hani. Özü bu. E tabii.
Sağlama alıyordur. Beklenmedik bir şey duyma konusunda hala iştahlı olan genç bir kalbi vardı.
Tabii. Tabii.
Yani yaşlıydı belki beden ama aklı çok gençti.
E tabii yani hani.
Çok rahmetli anım.
Şinasi de abi.
Şinasi tabii bambaşka bir konu yani.
Şinasi bambaşka abi. Şinasi'yi ben Murat Emrah Kaman, Kaman Brothers. Şinasi ben, Özgür Evren Hep Türk'ün yazı ekibinde abi. Yazı Evi diye bir yazı ekibi vardı. Orada biz dizi yazarlığı yaptık abi. Ben daha Selçuk'la ve Ahmet'le tanışmamıştım henüz. Şinasi ile benim zaman iştigalim o kadar evvellere gider. Ben Şinasi'nin hayranıydım. Çok özel bir karakterdir. Hani aktörlüğü, komedyenliği ayrı değerlendiriyorum. Number one zaten de. Ama insan olarak da abi Şinasi'yi sen de tanıyorsun.
Ben Keşanlı Ali Destanı'nı sahneye koydum.
Melek gibi bir adamdı abi Şinasi.
O da oynamıştı. Çok severek çalıştığım oyunculardan biriydi. İnsan olarak da en başta insan olarak çok severim. Çok yumuşacık, güzel kalpli bir insandı. Dili çok iyi kullanırdı.
Tabii abi.
Çok özel bir oyuncuydu.
Özleyeceğiz tabii. 50 yaş çok yani.
Çok özleyeceğiz abi.
Şimdiden sonra neler yapacak diye baktığımız insanlardan biriydi.
Yol arkadaşı. Abi yol Tabii abi yani. Yol
Tam kıvamına gelmişken.
Düşünsene abi mesela şimdi ben o zamanlar yazarlık mı yapsam, oyunculuk mu yapsam?
Hayat.
Oyuncu koçluğunu bıraktım. Dedim ki ben bundan öğreneceğimi öğrendim. Yazar mı olsam, oyuncu mu olsam? Onu da bana dedi ki Osman Sınav rahmetli. Murat'ım dedi bak dedi. Ya oyuncu ol ya yazar ol. Bir tanesini seç, en iyisi ol dedi. Ben bu lafı aldım abi. Dedim ben dedim yazarlığı dedim bir durayım Şinasi. Bir de o zamanlar abi biz Şinasi'yle o ekiple beraber işte Kamanlarla beraber çok güzel bir dizi yazdık. Bak adını da söyleyeyim, Ant dizinin ismi. Sattık abi diziyi. Osman Yağmurdereli yapımcı. Osman abi rahmetli oldu. Dedim ki ben çok da saydığım bir insandı, Allah rahmet eylesin. Dedim ki galiba dedim Murat Evren yazarlık yapmanı istemiyor.
Bunu şimdi niye öyle zor bir yorum yaptın ya?
Satmıştık diziyi. Ya şaka yapıyorum abi. <laughs> Çünkü ben şey diyorum ben, yazar mı oyuncu mu, yazarlık mı oyunculuk mu?
Aman ha. <laughs> Kalmadı değil mi sonradan?
Sattığımız dizi yani yapımcımız, o zamanki yapımcımız satmış diziyi ve Osman abi rahmetli olunca böyle ya galiba dedim ben yazarlık yapmamam gerekiyor dedim. Oyunculuk yapmaya başlayayım. Şinasi dedim bak geldim oyunculuk yapalım. O zaman da abi Selçuk'la ben karşılaştım.
Aydemir'le.
Aydemir'le. Ondan sonra bak dedim Selçuk'la biz bir şeyler yapacağız. Gel istersen Şinasi dedim. Sonra bizim işte o Ramazan Güzeldir hikayesi.
Bu tas tamam yol arkadaşlığı tabii.
Tabii ki abi.
Çok uzun bir hikaye.
Yani ben otobüs şoförü olarak Fatih gibi aynı. Bir otobüsü aldım abi. Hop devam ediyorum. Şinasi gel kardeşim. Selçuk gel kardeşim. Ahmet gel kardeşim. Ahmet daha sonradan dahil oldu bize. Çok da güzel oldu. Ondan sonra ben ama devam ediyorum abi. Onlar da ayrı bir otobüste devam ediyorlar şu anda yani. Hani hayat böyle güzel bir şey yani.
Güzel.
Bazı otogarlarda karşılaşıyoruz. Çıkartayım mı gözlüğü abi?
Rahatına bak.
Şey için hani şimdi Clark Kent'le Superman gibi düşün. Hani empati yapacağımız zaman ben çıkartacağım çünkü.
Güzel. Tamam, istediğin gibi yapabilirsin.